Demek benim elimden ölmek istedin. Sana da böyle bir son yakışırdı Rıfat.
Ben değil. Sen öleceksin. Benim kardeşimin kanını akıttın. Ben de senin kanını akıtacağım.
Bu alemde kimin kanının akacağına ben karar veririm ulan.
Artık veremeyeceksin.
Durun. İndirin silahlarınızı. Baba, Şinasi'yi sen mi vurdurdun?
Yok kızım. Ben vurdurmadım. Hem Şinasi de kim? Tanımam bilmem.
Yalan söyleme. Hedef Şinasi değil, bendim zaten.
Doğru mu bu baba?
Yok kızım. Hayır.
Benim bilgim yok.
Aytekin Yavuz. Raconda yalan söylemek var mı?
Bana bak Rıfat. Senden racon öğrenecek değilim. Haddini bil lan. Bu alemde raconu ben koyar, ben yıkarım.
Ben de bu dünyayı senin başına yıkarım.
Yeter! Yeter! Bugüne kadar ne olduysa oldu. Biriniz babam, biriniz sevdiğim adam. Rıfat, babamı öldürürsen benim yüzüme nasıl bakacaksın? Babamın katiliyle nasıl sürdürebilirim? Beni kaybetmeyi göze alabiliyor musun? Ya sen baba? Sevdiğim adamı öldürürsen bana nasıl kızım diyeceksin? Kızını da öldürmeyi göze alabiliyor musun?
Alamaz.
Bana bakın. Bundan sonra değil kurşun, biriniz diğerine tokat dahi atsa asla affetmem. Benim için o ölür. Şimdi ne haliniz varsa görün.
Aytekin Yavuz. Kızına dua et. Sevdiğim kadına. Ama bugün değilse bile bir gün mutlaka canını alacağım. Ölümü uyuduğun zaman yastığının altında, kalktığın zaman burnunun ucunda bil.
Kumarhanede herkesin gözü senin üzerinde olacak Bahtiyar. Özellikle Aytekin'in. Çünkü Rıfat çok usta bir kumarbazdı. Bu alemde ondan iyisi yoktu. Yani yenildiği vaki değildi o derece.
Abi ben kumar mumar bilmem ki.
Ben de onu diyorum ya. Ne olursa olsun kumar masasına oturmayacaksın. Bu işler şakaya gelmez Bahtiyar. Kafamızı suya batırır, çıkartmazlar. Ağzımızdan giren su da çıkar artık.
Necati bol şans.
Aytekin abi çağırıyor, yürüsene.
Nerede kaldın Rıfat? Tam senlik bir iş var. Şu karşıdaki gözlüklü. Sabahtan beri kazanıyor. Masayı soyup soğana çevirdi. Hadi. Hakkından sen gelirsin.
Hiç havamda değilim Aytekin abi.
Ne demek lan havamda değilim? İlk akşamdan adam mındar edecek mekanını. Canımı sıkma, hadi silkele şu adamı. Hadi.
Tek kart. Çift kart. Kaç kart istesek veriyor mu bu ya?
Pas.
Tek kart. Ulan ben de mi iki kart isteseydim acaba?
Rest.
Görüyorum.
Ben de rest. Ne yapıyorsun lan, bu elle rest görülür mü?
Bana bak lan. Adam gibi oyna. Bir elde sıfıra düş. Canımı sıkma benim.
Kumarhaneyi mezbahaya çevireceğiz. Aytekin ve Rıfat'ın cesetlerini babamın ayaklarının dibine atacağız.
Beş kart. Bu gidişle Aytekin abi beni bu masaya gömecek. Ne yapacağım ben ya? Olmuyorsa dört kart.
Geldik, hazırız.
Arttırıyorum.
Görüyorum.
Görüyorum.
Neyi görüyorsun ulan? Ha, neyi görüyorsun? Uyuzluğunu mu yapıyorsun Rıfat? Yemin ediyorum var ya şu masayı kaldırır ters çevir kafandan geçiririm seni.
Tamam Aytekin abi, ne kızıyorsun ya? O zaman görmüyorum. Pas.
Ne yaptın lan?
Buraya kadar iyi idare etti. Hakkını helal et Memduh abi.
Bitirdi, bizi de bitirdi. Rest.
Onu da görüyorum.
Oo, onu da görüyor, bunu da görüyor. Hayır, o görüyor da ben niye görmüyorum ya? Memduh, getir bakayım şunun gözlüğünü. Marifet gözlükle mi bakalım?
Ver bakayım lan şu gözlüğünü bir.
Veremem, ben gözlüksüz göremiyorum ben.
Ulan gözlerini oyarım, bir daha hiç göremezsin. Alın şunun gözünü ya. Şşş. Otur. Vay vay lan. Ekranmış bu. Ee bak kamera da orada. Tarkan. Al şunu ya.
Ya yapmayın.
Bu değil mi? Ver lan. Kamera burada. Gözlüğü, ekranı da masaya oturt. Bu adam da kamerayla oyuncuların arka taraflarında dönsün. Sen de ona göre oyun oyna. Oldu mu? Olmadı. Ama iyi numara. Aferin lan Rıfat. Nasıl da bozdun numaraları. Berkan, götür depoya parmakları kes.
Abi yaptık bir hata, yapma gözünü seveyim. Abi yapma. Ne olur affet bizi ya.
Yürü.
Abi yaptık bir yanlışlıkla.
Abi! Abi! Rıfat ve adamları geliyor.
Herkes sotaya yatsın. Elinizi tetikten ayırmayın.
Çorbacı? Duydum ki mekanıma gelip racon kesmişsin. Senetleri vermezsem bütün mekanlarıma çökecekmişsin. Yanlışınız var. Çorbacı akıllı adamdır. Öyle şeyler yapmaz dedim.
Eksik demişler. Emrimi dinlemez, posta koymaya gelirse onu delik deşik eder, kevgire çeviririm de dedim. Bu elimi görüyor musun? İndiği an işim biter.
Bombayı çıkaracaksın. Bombayı göstereceksin. O andan itibaren kral sensin. Ödleri karışacak. Ne istersen yapacaklar. Onları öyle bir rezil et ki namın alsın yürüsün. İtibarın yeniden ayağa kalksın. Dikkat et, pimini çekme.
Bu mu?
Evet, pimi çekersen hepimiz havaya uçarız.
Merak etme abi. O iş bende. Sen benim elimdekini görüyor musun? Bu pimi çektiğim an hepimiz fezaya uçarız. İndir elini. İndir. Cümbür cemaat uçalım.
Yok baba. Sen yanlış anladın.
Kes lan tıraşı. Diz çök lan.
Emrin olur baba. Rıfat baba. Kurbanın olayım, affet.
Atın lan silahları.
Diz çekin lan.
Rıfat baba, bir cahillik ettim. Affet. Bir daha olmaz.
Tabii olmayacak lan. Tabii olmayacak. Gel buraya. Gel. Uzat dizini. Parlat ulan ayakkabılarımı. Eğer ayna gibi olmazsa bu pimi çekerim, haberin olsun.
Tabii baba, emrin olur. Olur baba.
Bakacağız. Onu da bitir. Hoh de. Pof deme, hoh de. Bak bakayım kendini görüyor musun?
Ha?
İyi. Bir de ben bakayım. Oo. Ayna gibi olmuş. Aferin lan. Bak çorbacı. Birinci de hata yaptın, affettim. İkinci de hata yaptın, sineye çektim.